Herkese selamlar. Güzel bir zarf sorusuyla karşınızdayım. Bakalım sorumuz bizden ne istiyormuş? Altı çizili ifadelerin hangisi zarftır şeklinde ifademiz sorulmuş. Bugün eve gelecek misin demiş A seçeneğimizde. Bugün ifadesi burada birleşik bir isimdir. Bundan dolayı bu seçeneğimi eliyorum tabii ki. En büyük çocuk oymuş şeklinde ifadeyi vermiş. Burada çocuk isim. Nasıl çocuk dersem büyük ifadesi benim niteleme sıfatım olacaktır. Ne kadar büyük dersem de en ifadem benim derecelendirme zarfım olacaktır. O zaman Bursa seçeneğini ben doğru cevap olarak alabilirim. Ellerimdeki poşetleri alsana şeklinde ifade sorulmuş. Poşet yine isim. Hangi poşet dersem ellerimdeki ifadem benim sıfatım olacaktır. Tabii ki işaret sıfatı olarak görev yapacaktır ve şuradaki ki ekinin de sıfat yapan ki olduğunu biliyoruz. Buraya gelmezler artık seçeneğine baktığımız zaman buraya ifadesinin altı çizilmiş. Mesela ben buraya yerine eve, arabaya diyebilirim. O zaman buraya seçeneğindeki, daha doğrusu Denizli seçeneğindeki buraya ifadesi ismin yerini tutmuş olur ve biz buna ne deriz? Zamir deriz. Türü de işaret zamiri olacaktır. O zaman Denizli seçeneğimi de elemiş oldum. Hemen son seçeneğime geldim. Senin için her şeyi yaparım. Ben biliyorum ki Türkçe'de için sözcüğü edat göreviyle kullanılacaktır. O zaman edat Edirne olacaksa onu da elemiş olurum. Bu durumda Bursa'da en sözcüğüm derecelendirme zarfı olarak görev yapacaktır ve bu derecelendirme zarfının eklendiği sözcükse büyük niteleme sıfatı olacaktır. O zaman cevabımız Bursa seçeneğidir.